Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz bir konu neyse artık o sıkıntı ettiğiniz durum neyse ona odaklanarak arkadaşlar dinleyebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra ben şöyle gördüklerimi size de gösteriyor olacağım. Uyanlar sizin olsun arkadaşlar. Uymayanlar evrenin olsun. Ben kolektifin bütünün hayrına olur inşallah diye kolektife niyetlendim ve kapadım. Bakalım neler söyleyecek burası bize. S harfindeki bir kişinin, Y harfindeki bir kişinin ya da S, Y, E, yes yazıyor burada, evet. <laughs> Y, E, S harfleri var. Böyle her biri başka bir e, kafada adeta. Yani siz diyorsunuz ki hadi arabesk dinleyelim. Birisi diyor ki yok diyor, biz diyor diskoya gidelim. Hani biri de diyor ki e, evde oturup uyuyalım. Yani çok alakasız üçü de. Şimdi bu sizin beyninizden çıkan karışım da olabilir maalesef. Çok karışık bir döngüymüş. İç dünyanız biraz karışık. Maddiyatla maneviyatı, kişiler arasındaki ma- ma- manevi değeri bir şekilde dengeleyemiyorsunuz. Burada bir insanla beraber sarılmışsınız. Bir insanı ekarte etmeye çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeş, arabesk de olsa müzik, işte rock da olsa müzik ama uyku nedir ya? Ay benim bu örneklerim anlık geliyor arkadaşlar aklıma, pardon ama. Yani gerçekten öyle bir alakasızlıkla birisini sanki sizin konunuzdan çok uzakta olduğu için elemeye çalışıyor gibisiniz. Aslında o kişi de şey gibi yani, e, yine burada kendi kızımdan örnek vereceğim. Hastalandığı zaman hem şurup içmek istemiyor ama iyileşmek de istiyor. Şimdi hastalanırsan o şurubu içmek zorundasın. Yani bu kişi uyumak istiyor ama aranızda da durmak istiyor. Şimdi aranızda durmak istiyorsa uyumayacak o zaman. Bir şeylerden feragat yapmak zorunda. E, bu, bu konu her neyse üç kişi, üçüncü kişi için aslında burada bir mücadele durumu var arkadaşlar. Bu konu her kimse karşı karşıya konuşmuşsunuz. Birileri artık olaya dahil olmaya çalışmış. Sanki böyle tüm herkesin derdi de bu insanın oraya dahil olup olmamasıyla alakalıymış. Şimdi o insan olmadıkça siz maddi anlamda da yükleriniz, omuzlarınızdaki yük artmış gibi. Yani aslında benim evladım için tabii ki de her şeyi yap- yaparım. Anayım, babayım, elbette ki yükümü alırım diyorsunuz ama hani evladım da sanki orada birazcık nankör demeyeceğim de hani vardır ya, nasıl olsa parayın kıymetini bilmiyor yani. Sen ona zor şartlarda ek iş yaparak para gönderiyorsun. Örnek veriyorum şu an, aman Allah'ım ne örnekler çıktı şu an benden. E, kitap alsın diye. E, o da hiç umurunda bile değil çünkü sen onu hangi şartlarda gönderdiğinin farkında değil yani. O uyuyacak ya da o yer yani. Demez ki boş ver kitabı için babam yine annem yine para gönderir, ablam gönderir onu ya. Ben şimdi gideyim de şuradan bir toka alayım. Bir işte falan filan yani.
Böyle biri var. Yani sizin isyanınız değer görmemek, değerini bilmemek ya da verdiğiniz emeğin karşılığını alamamak. E, bu müdür müdür, patron mudur, çocuk mudur? Verdiğim örnekler hanginizin için neye oturur onu bilmem ama burada çok emek verdiğiniz de e, kesin ve birisinin de buna çok uzakta kaldığı kesin. Ve ben şimdi bunu para olarak değerlendiriyorum ama ya benim burada ağız alışkanlığım oluyor. Hatta bilmiyorum, dün özel bakımlarda görüştüğümüz bir arkadaşımız vardı. E, kolektifte böyle çok e, net olmuş, nokta atışlı olmuş. E, ben şimdi ağız alışkanlığı parayı görünce ben bir miras diyorum ya. Hani burada şey o, o arkadaşla da onu konuştuk da sonrasında. E, ben bu paraya niye miras diyorum? Hak ediş. Hak edişiniz sizin, zammınız o ya. E, devletin vereceği, alacağınız birikiminiz işte. E, emekli olunca gelecek toplu para. Artık buna nasıl derseniz yani aslında. Bir para durumu söz konusu burada. E zaten yine aynı üçüncü kişiyi de yanı başınıza almışsınız arkadaşlar. Yani yanı başınıza almışsınız. O aslında e, şey gibi. Bakın ay yine bir, bir örnek geliyor. Hazır mısınız? Bomba bir örneğim daha var. Şimdi e, bir kız çocuğuna hadi bakalım evladım sen bu evi süpür diyorsun. Anne ya. Hani çocuğu artık alıştıracak ya kız çocuğunu ev işlerine. Erkek çocuğun da olabilir tabii ki de. E, çocukları alıştıracaksın yardım etmeye. Tamam, çocuk süpürüyor. Ay ne biçim süpürdün sen deyip eline vurup süpürge elinden alıyorsun. Bu çocuğun hevesini kırarsan bu çocuk sana ne kadar verimli olur. Şimdi senin de burada yapmış olduğun şey bu. E, ya insanları alıştırmışsın bir sürü emek vermeye e, ve şimdi yapmaktan vazgeçiyorsun. Yani orada senin de sağladığın bir durum var diyor. Kendinle yüzleş diyor. Bir daha bunu yapma diye uyarıyor. Anlatabiliyor muyum? Hani annesin evladına verdiğin görevi beğenmezsen çocuğun hevesini kırarsın. O çocuk sana bir daha bardak bile taşımaz değil, evi süpürsün. Örnek veriyorum. Ee, ya da işte şey hali var yani. Sen sürekli patronuna gecelerce mesaileri kalarak beş kuruş para istememeye, talep etmemeye alıştırmışsın. Şimdi uyan, artık uyandı maymun gözünü açtı. Aa, ne oldu sana falan diye bakıyorlar. Bakarlar tabii. Bunu yapan sensin enerjisi var. Bu herkes kendi hayatıyla lütfen <clears throat> bir sorgulasın. Ben burada birisiyle dudak dudağa, gaga gagaya, işte yakın yakına olduğunuzu görüyorum. E burada bir aşk gönül işi de var. Yani bunca yorumlanacak sorunların arasında ya destek aldığınız eşiniz zaten ya da hayatta huzur bulduğunuz bir partneriniz var. Hani hayat sizi yoruyor yoruyor da bir tek senin yanında huzur alıyorum diyorsunuz gibi çıktığınız bir kişi olduğunu görüyorum. Hazır mısınız bayrama? Birileri net kızgın kızgın gözetleyecek ve siz bir kalabalıkta ve umursamazmış gibi eğleneceksiniz. Aldığınız sonuçlar elbette ki var. Bayramdan sonra alacak sonuçlarınız da sizi mutlu eder. Artık bir nota var, müzik var, aile bireyleriyle alakalı. Ben bir isteme merasimi olur, nişan olur, söz olur, tanışma olur, anneler babalar bir araya gelme olur. Olur da olur, ben size söyleyeyim. Burada <clears throat> e, güzel bir süreç var. Temiz bir süreç var. E, olması gereken bir süreçtesiniz.
Ee, şimdi şöyle. Her şekilde arkadaşlar şunu söylemek isterim ben orada. Konuştuğunuz insanları çok güzel ikna ediyorsunuz. Yani aslında sanki ikna edilmekten ziyade var olan sonucu paylaşıyor gibi çıkmışsınız. Hane içini kapatmışsınız en doğrusu. Yani bakın zaten öyle olmaz mı? Bir çift ne yaşıyorsa kapısını kapatıyor, arkasında neler varsa onlar yaşanıyor. Yani senin hayatında zaten aslında e, boş ver milleti, el alemi. Sen kapının arkasında ne yaşıyorsun? Burada önemli olan o. Notalar var burada. Çok güzel bir bireylik var. Yani karşılıklı bir birliktelikle alakalı ama. Sevinen iki insan var burada. Sizin aileyle ilgili sevineceğiniz gelişmeler olacağı kesin. Fakat sonrası bir kalabalık. İsteme olur, söz olur, nişan olur, gelme olur, gitme olur. Artık hangisidir bilemem ama neticede benim burada size söyleyebileceğim şey şu ki siz birlikteliğinizi güçlendirirsiniz. S, A harfleri var. As yazıyor, san yazıyor, nas yazıyor, bilemedim. A, S, N harflerinin bulunduğu, iki kişinin kiraz gibi köklendiği, aile bireyleriyle alakalı olan konularda bir, iki, üç gözün, üç tane odanın, üç tane kişinin kendi hayatlarıyla bağlantılı olarak toparlayacaksınız maşallah diyebileceğim bir sürecinizin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hmm, gerçekten bir rahatlama durumu söz konusu, onu söyleyebilirim. Ee, şöyle ki neyin dileğindesiniz bilmiyorum. Her şeyden önce nasıl güçlü duruyorsunuz? Nasıl birbirinize sarılmışsınız? Bu dilekte sizin zaten e, altta kalan psikolojik olarak baskı uygulan e, birisi var. Şöyle diyebilirim. E, sanki şey gibi. Altta basamaklarda kalmış böyle. Ulaşamaz ki size. Ulaşamaz yani. Evet, ulaşamaz arkadaşlar. Bu insan size beyim efendimiz diye bakar yani. Yapacağını yapmış. Şimdi elini eteğini çekecek ve artık gidecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Bak bir, bir kişiyle konuşuyorsunuz ama o da küçücük. Yani hepsinin yapmış olduğu buradaki plan de, program de <laughs> ellerinde artık duruyor. Boş boş duruyor hem de. Yolunuz açık arkadaşlar. Kimseden kaygılanmanıza e, lüzum yok. Rahatlarsınız. Çok güzel bir rahatlama. Ne güzel aktı değil mi? Çok güzel akmadı mı?
Çok yaşayan dedi, diyen herkese hep birlikte demek istiyorum. Biz Türk'üz. Eminim çok da yaşa diye. Ben herkese diyorum en azından. Ya da bu kişi kendim gibi görüyorumdur, bilmiyorum. Demiyoruz Buket Hanım diye yazıyorlar sonra. Ne zaman hapşırsam bu açıklamayı yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi arkadaşlar burada sıkıntılarınızın geçmişten getirdiğiniz bayrak var burada. Bayrakları asmışsınız artık. E burada gerçekten büyük bir kısmet var bak şimdi. Burada iki kişisin, sarılmışsın zaten. Bu insan sizi resmen kalp dolu bekliyor. Yani burada insanların bereketinizin arttığını izlemesi söz konusu. Resmen böyle şey gibi olmuş. E şurada bir hani şey pelikanların gagaları var ya, bezlerin içleri. Zaten şurasını tatravalli gibi düşünsen bile ortada kalan bir iki kişi tutuyor. Bir keseyi tutuyorsunuz. Siz burada paranın üstüne çıkmışsınız. İki parçada gelecek paranız var. İki parçada dengeleyecek paranız var. Ödemenizi korkmayın, iki parçada yaparsanız rahatlarsınız. Paranız iki parçada gelir, rahatlarsınız. Aile bütününün E harfinde I love you yazar gibi var böyle. E, resmen bir iki kişinin mutluluğu var burada. Aile bütünlüğü, aman ha bak şu para gidiyor muydu acaba diye bir telaşlanmış. Sanki hanenizin içindeki sıkıntı dediğiniz aslında paranızın gidecek oluşu ya da paranızın geri mi gelmeyecek eyvah diye panik yapışınız. Oysa ki para da geri gelir. Paraysa da geri iki, iki e, parçada ödenir e, ve her şekilde rahatlarsınız dediğim bir süreç var burada arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. O kadar çok önünüz açık, yolunuz açık ki. O kadar çok oh be diyorsunuz ki burada. E, ben çok net bir şekilde yani rahatladığınızı çok net görüyorum her şeyden önce. Dilekler tertemiz, onu söyleyeyim. O yüzden bu parayla ilgili şu an iki parçada alacağınız ya da iki parçada vereceğiniz konu neyse e, temiz olduğunu bilin. Şimdi gönülden inanın bu enerjinin sizin hayatınızda olacak olduğuna. E, o kişi küçücük kalmış. Hani daha size zarar vermeye sanıyor ya, ya da işte böyle beyli beyli konuşuyor ya. Ben daha onlara bak neler yaptırırım falan. Hiçbir şey yaptıramayacak. Paşa paşa gider yani. Çok biliyoruz öyle büyük konuşanlar arkadaşlar. Herkesin hayatında kötülük için büyük konuşan çok, bunu unutmayın. <laughs> Allah insanı insanlarla karşılaştırsın her zaman. Ben burada işte koca bir kısmeti tuttuğunuzu, evde de çok güzel bir paranın hakkından, hani resmen hakkını almak gibi bir şey. Evlilik var burada, birliktelik var. Şimdi iş hayatınızda hakkınızı alan kişiler olmuşsa da geride kalmış. Sen burada koca bir balinaya, kesinlikle balina var burada. Bir insan seni tutuyor. Bak emek verdiğin her şeyin karşılığını alacaksın dedi. Şimdi hanenin içerisindeki tatravalli gibi görünen olaya bakalım. Üç kişilik bir kutlama var. Evli mutlu çocuklu musun? Annen baban sen misin bilmem ama e, gerçekten tatravalli var. Şöyle bir kişi ortada duran biri var. Üç, üçüncü kişi de burada duruyor diyor. Anladığım kadarıyla ortada duran keseye iki kişi çakıştı. Yani Çekiyor gibisiniz dedik ya. Belki zaten üçünüzün payıdır o. Evlilikle ilgili de erkek burada çok ciddi anlamda yükünü almış. Artık bu kadını ben bırakmam, sen benimsin dermiş gibi emek verecek bir çiftsiniz. Maddi rahatlama söz konusu. Emeklerinizin karşılığını alacağınız söz konusu arkadaşlar. Ben burada çok net şunu söyleyebilirim size. Ee, er geç e, ilahi adaleti teslim edin. Kim ne yaşatıyorsa yaşatsın. Ee, büyük bir rahatlama söz konusu olacak çünkü zaten. <clears throat> Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Ee, özellikle aşk hayatıyla alakalı bolluğunuzun ve bereketinizin çoğalacağı bir döneme giriyorsunuz, söyleyeyim. Yani o çocuk mudur kesedeki duran bir çuval paranız mıdır? Yoksa zaten hakkınız olan üçünüzün payı mı alınmıştır bilmem. Ama paranın üstündesiniz ve bildiğin bolluk var yani orada. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Tabii ki de sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Sabah akşam bakımlarıma sayenizde enerjinizle devam edebiliyorum. Ve şunu da söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten e, herkese de kendi fikrim gibi sunuyorum ama e, sizin yorumlarınız bana iyi geldiğini bildiğim için, siz benim yorumlarımın size iyi geldiğini söylediğiniz için e, burada her şekilde e, yorumlarıma devam etmekteyim arkadaşlar. İyi ki sizler de varsınız. Tek tavsiyem beddua ederek kendinizi enerji olarak boşu boşuna etkilemeyin. Etkilemeyin diyorum çünkü e, anlamsız her şeyin e, ilahi adaletin aslında karşılayacağı bir dünyada kendini negatif beslersen sadece kendin negatif kalırsın, o kadar. Umudunu da yitirirsin, depresyona girersin. Bir kapı kapanmışsa biri mutlaka açılacaktır. Sen bunu unutma. Şer sandığın şeyin sonu hayırdır. Bunu sana ancak yarın gösterecektir. Bunu da unutmamalısın diyorum. Ve tabii ki de şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Lütfen e, sağlığınızın ne kadar önemli olduğunu unutmayın. Allah sağlıkla sınamasın sizlerin ve sevdiklerinizin. Kalanı halloluyor çünkü. Geçmişte de attığın, aştığın, onu hallettiğin gibi bunu da üstünden atacak, aşacaksın ve halledeceksin meseleni. Yeter ki sağlık olsun, kalanı hallolur diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.